Şaloma seti. İçerisinden çıkanlar bunlar. bir buçuk metre hortum var. Bu şekilde tabancası var. Uçları bu şekilde açıyoruz. Alev çapına göre ayarlama kendimiz yapıyoruz. İsterseniz ince alev, isterseniz geniş alev olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hortumun bu kısmı buraya bağlanıyor. Bu şekilde. Burayı da herhangi bir L P G tüpe bağladıktan sonra yavaştan şuradan ayarlıyoruz, çakmağı vuruyoruz. Bu ürün bin sekiz yüz derece ısı üretiyor. Yani altın, bakır, alüminyum gibi ürünleri rahatça eritebilir. Metal malzemeleri de güzelce ısıtır, bükülmesine yardımcı olur. Detaylı bilgi için internet sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Ürün kodu on bir iki yüz altmış bir. Direkt sayfamızdan satın alabilirsiniz.